Herkese selamlar arkadaşlar. İnan Dedektör YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere tüm hızımızla arkadaşlar dedektör incelemelerine devam ediyoruz. Bu videoyu çekmemizdeki amaç arkadaşlar eğitim amaçlıdır. Cihazı alacak kullanıcılar için bir fikir sahibi olma hem de cihaz nasıl kullanılır bunun hakkında bilgiler vermek için çekiliyor arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsedeyim. Bugünkü videomuzun konuğu RDR Deep Pro. RDR Deep Pro arkadaşlar VLF sınıfında bir cihazımızdır. Derinlik konusunda ve kullanım konusunda gayet müşterilerimizi tatmin eden, kullanımı kolay, iyi derinliklere inebilen bir VLF cihazımızdır. VLF arkadaşlar şöyle izah edeyim. 30 santim ila tek parada 30 santim ila büyük kütlelerde maksimum 1 metreye kadar inecek VLF cihazlara VLF diyoruz. Pulse dediğimiz sistemler ise arkadaşlar pulse indüksiyon dediğimiz 1 metre ve 1 metreden sonraki derinliklere inecek, inebilecek diyelim biz daha doğrusu. Cihazlar ise arkadaşlar pulse indüksiyon cihazlar diyoruz. Bu VLF sistemi arkadaşlar yüzeysel aramalar için uygundur. Maksimum 1 metreye kadar işler yapabilirsiniz. Evet, RDR Deep Pro hakkında biraz bahsedelim. Arkadaşlar performans ve ayrım konusunda gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Gerekse ben gerekse müşterilerimizden aldığımız dönütlere göre gayet ama gayet iyi bir cihaz olduğu ortada. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Cihazımızın özelliklerine baktığımızda 8 kHz'lik bir VLF sistem olduğunu görüyoruz. Cihazımızda 27 ve 32 santimlik DD ayrımlı başlığımız mevcut. Tabi bu kutu içerisinde çıkmıyor. Cihaz alırken isterseniz 27, isterseniz 32'lik başlıkla alabilirsiniz. Ama piyasaya sürülmüş hali ve kullanıcıların memnuniyet oranına bakarsak arkadaşlar 32 santimlik başlığın daha performanslı ve daha iyi çalıştığını belki duymuşsunuzdur. Benim kanaatimce de 32'lik başlığı kullanmanızda fayda var. Peki 27 ve 32 santimlik başlık arasındaki farklar nelerdir arkadaşlar? Biliyorsunuz ki birinizin başlığı küçük, birinizin başlığı büyük. Yani 27 ve 32'lik başlıklardan bahsediyorum. 27'lik başlığın boyutu arkadaşlar biraz küçük olduğu için 3-5 santim fark yapabiliyor 32'lik başlığa göre. Yani daha az derinden alabiliyor. Ama 32'lik başlıkla arkadaşlar oradaki 3-5 santimi kapatabiliyorsunuz. Tabii ki bunun bir de dezavantajı var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. 32'lik başlığımızın arkadaşlar aslında bunu 32'lik değil de genel manada konuşmak gerekirse yani bir VLF cihazımızın başlığı ne kadar büyürse arkadaşlar arazide hassasiyeti kısmamıza rağmen parazitlenmeler olabilir. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Cihazımızda 2 yıl garanti mevcut. Cihazımız 8 adet alkalin pille çalışıyor ve bu 8 adet alkalin pilin arkadaşlar bize vermiş olduğu çalışma süresi 16 saattir.
Evet, cihazımız oldukça basit analog sistem bir cihazdır arkadaşlar. Kutu içeriğimize baktığımızda arkadaşlar bizi karşılayan sadece şu şekilde 3,5 milimetrelik girişi olan bir kulaklığımız mevcut arkadaşlar. Şimdi cihazımızın görüldüğü üzere ekranda da olduğu üzere arkadaşlar birkaç ayar düğmeleri mevcut. Nedir bunlar? Hemen ona değinelim. Evet, zoom'umuzu yapalım. Şu şekilde bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada bulunan bizim kulaklık girişimizdir. Kulaklığımızı buraya takarız. Burada bir adet hoparlör çıkışımız mevcut. Şurada 1 ve 2 numaralı switch'imiz mevcut. Nedir bu switch arkadaşlar? Eğer ki bunu 1'e alırsak alalım. Cihazımız şu an all metal modundadır. All metal modu nedir derseniz de arkadaşlar, cihaz değerli ve değersiz malzemeye aynı tonda ses verir. Yani demire ve paraya aynı tonda ses verir. Eğer ki bu switch'i 2'ye alırsak arkadaşlar cihazımız ayrımlı moda geçmiş olur. Demire kalın tonda ses, değerli metallere ince tiz tonda sesler verecektir arkadaşlar. Hemen onun yanında bulunan şurada Iron Discrimination ayarımız mevcut. Bu bizim demir ayarımızdır arkadaşlar. Bu demir ayarı arazide eğer ki demiri kapatmak istiyorsak buradaki butonu sağa doğru çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun bilgisini de verelim. Demiri kapattığımızda şöyle bir dezavantajımız olabiliyor. Hassasiyet konusuna geldiğimde bunu da zaten değineceğim. Demiri kapattığımızda arkadaşlar derinlik kaybına sebep olabiliyor. Bunun bilgisini vereyim. Bazı kullanıcılarımız demiri kapatmakta fayda olduğunu görüyor. Lakin mantık çerçevesinde baktığımızda arkadaşlar arazide bizim için 1-2 santimin bile çok büyük önemi olduğunu söyleyebilirim. Hani demire zaten demir sesi veriyor arkadaşlar. Demir sesi verince de kazmanın bir mantığı yoktur elbette. O yüzden demiri açık bırakmakta fayda var diyelim. Evet, hemen onun altında sensitivity butonumuz var. Sensitivity hassasiyet demektir. Hassasiyet eşittir derinlik demektir. Hassasiyeti ne kadar arttırırsak arkadaşlar cihazımızın derinliği o kadar da artacaktır. Şimdi hassasiyeti biz ne kadar açarsak arkadaşlar cihazımızda parazitlenme olacaktır. Yani cihazımız cızır cızır edecektir. Bunun bilgisini de vereyim. Gittiğiniz toprak yapısına göre bu durum değişebilir. Bunu buradan kendiniz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde de olduğu gibi belli bir noktadan sonra kırmızı çizgi oluyor. Yani buradan sonrası cihazın parazitlenmesine sebep olabilir diyebiliyor ve son kademeler olduğunu bize cihaz anlatıyor arkadaşlar. Ardından şurada cihazımızın açma kapama ve ses ayarı mevcut. On off ve volume yazar gördüğünüz üzere. Cihazımızı buradan açtığımızda şöyle bir ses bizi karşılıyor. Şu an ofis ortamında olduğu için cihaz parazitlenme yapabilir. Onun bilgisini de verelim. Cihazın buradan da açıp kapanmış olduğunu öğrenmiş olduk. Hemen şu sağ üst köşede bir switch'imiz daha var. Manuel ve auto yazıyor arkadaşlar. Bu bizim toprak balans ayarımızdır. Bunu manuele aldığımızda arkadaşlar biz kendimiz pompalama yaparak toprak balans ayarını yapmış oluyoruz. Peki bu toprak balans ayarı nasıl yapılır arkadaşlar?
Cihazımızı manuel switch'e aldığımızda şurada cihazımızı arazide topraktan 10-15 santim kaldırdığımızda aşağı ve yukarı, yani pompalama dediğimiz hareketi yaptığımızda arkadaşlar şurada bulunan ground tuşunu sağa doğru çeviriyoruz. Tabi bunu manuel toprak balans ayarında yapıyoruz. Bunu çevirdiğimizde arkadaşlar cihazımız ses vermeyi kesince, stabilleşince oradaki ayar yapılmış oluyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Arazide, gittiğiniz arazide toprak yapısı birbirine tutmayabilir. 50 metre yürüdükten sonra toprak yapısı değişebilir. Daha mineralli bir ortama geçmiş olabilirsiniz. Bunun siz bilincinde olmayabilirsiniz. Bunun için buradaki switch'i otoda kullanmanızda fayda var. Cihaz otomatik olarak toprak balans ayarını kendisi yapıyor ve sizin sürekli dur, işte cihazı pompala, işte örnek veriyorum buradaki ground butonundan hani cihazı stabilleştir gibi ayarları yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi cihaza genel manada baktık arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kamera açımızı değiştirdikten sonra verebilecek tepkilere hep beraber bakalım. Değerli ve değersiz metal tutacağım arkadaşlar. Demiri kapatıp demiri tekrar açacağım. Aynı zamanda cihazı all metal ve iron modda inceleyeceğiz. Hemen kamera açımı değiştirip geliyorum. Kutumu bir kenara kaldırayım. Evet, şimdi kamera açımıza gelelim. Şu şekilde arkadaşlar açımızı sizinlerin daha iyi görmesi için ayarlıyorum. Tek başıma olduğum için oldukça zor oluyor. Videoyu hiçbir şekilde kesip biçimlendirip atmıyorum. Her şey doğal olduğu gibi yansıtılmasını istiyorum. Bu yüzden bu şekilde küçük beklemeler olabiliyor. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Evet, ilk olarak arkadaşlar para tutacağım. Görüldüğü üzere kameradan da. Hemen cihazımı açayım, ayarlarını yapayım, geliyorum. İlk olarak cihazımı arkadaşlar all metal modunda deneyeceğim. Ardından demir tutacağım. All metal modunda ne demiştik arkadaşlar? Cihazımız değerli ve değersiz malzemeye aynı tonda ses verir. Evet, ilk olarak para tutuyorum arkadaşlar. Şimdi demir tutuyorum. Tekrar tutuyorum farkı anlayabilmeniz için.
Değerli ve değersize aynı tonda ses verdi. Şimdi cihazımızı ayrımlı moda geçirelim. Para tutuyorum ilk başta. Demir tutuyorum. Gördüğünüz gibi demire kalın tonda ses veriyor. Hemen şimdi demiri kapatalım. Tekrar para tutuyorum. Demiri kapatmıştık. Demir malzeme. Gördüğünüz gibi cihaz demiri görmüyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şunu bilmekte fayda var. Bunu zaten videonun başında söylemiştim. Biz demiri kapattığımızda derinliğimiz düşecektir arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu VLF dedektör olduğu için tek parada 30-35 santim civarlarında bir mesafeyle bize bunu bildirecektir. Bakın hassasiyet ayarım en yükseğin 1-2 tık altında. Para tutuyorum, mesafesini görelim. Gördüğünüz gibi maksimum şu an bu ayarlarda alabileceği derinlik bu kadar arkadaşlar. Şimdi fark ettiyseniz gayet net bir ton veriyor bize. Bakın uzaklaştığımda ise biraz daha ince ses veriyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Burada bir püf noktaya değinmek isterim. Yani diyor ki cihaz bize, ben derinde bir metal tespit ettim. Tespit ettiğim metalin değerli mi değersiz mi olduğunu bilmiyorum. Şimdi bu durumda ne yapabilirsiniz? Toprağa 5-10 santim tıraşlayabilirsiniz. 30 santimdeki bir metal 5 santim tıraşladığınızda 25 santimlik gibi bir derinliğe ulaşacaktır. Yani 30 santimdeki metal bu şekilde ses veriyorsa 5 santim daha yaklaştığımızda bu tonda ses verecektir. Demir kapalıydı. Şimdi şuradan hemen tekrardan bakalım. Hassasiyet ayarımı biraz daha açtım. Şimdi elimde bu denli büyük bir malzeme var. Arazide eğer ki bu tarz büyüklükteki bir metale denk gelirseniz alabileceği mesafeye bakalım. Tutuyorum. Burada şöyle bir orantı vardır arkadaşlar. Kütle ne kadar büyürse derinlik de o kadar artar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardır arkadaşlar. RDR Deep Pro hakkında umarım size faydalı bir video anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.